Sayın e, Hüseyin Yücel'in listesini cumartesi değerlendireceğiz ama şöyle baktığımız zaman Hakan Daltaban e, daha önce de e, Sayın e, Çebi'nin listesindeydi, ilk yönetim listesinde. Eskidir camiada, tribünlerden gelme bir iş adamı. Sayın Murat Kılıç'ı görüyorum. O da Çebi'nin ikinci yönetiminde vardı. E, son dönemde değerli bir iş adamı. E, Beşiktaş'a maddi manevi birçok kazanım yapacak, ekonomik gücü de olan e, çok e, önemli bir isim. E, finans konusunda da çok hakim. Muhasebe üyelik almıştı. Normalde iş adamları böyle muhasebe üyelik falan yapmazlar. E, bilanço okumak, böyle büyük bütçeleri yönetmek, onları detaylandırmak zordur. Murat Kılıç'ın e, bu yönetimde girmesi camiada bir şaşkınlık vesilesiydi. E, iyi bir isim. E, Orhan Özalp var. Mustafa Mollaoğlu, bunlar Keçeli ailesini bilirsin sen.
Bilmez miyim?
Keçeli ailesinin damadıdır. Çok e, faydalı olabilecek bir o da iş adamı. Uğur Fora e, sürekli Sayın Adalı'nın yanındaydı, beraberdi. O da e, kulüpte genel sekreter olması bekleniyor eğer seçim kazanacak. Kaan Kasacı hakeza öyle. Son dönemlerde ismi öne çıktı. E, baktığımız zaman e, yine yönetim kurulunda da e, Selahattin Dolmaz gibi Beşiktaş camiasının bildiği isimler var. Berber Öztoprakoğlu var avukat noktasında.
Daha önce Beşiktaş'ta aktif olarak görev yapmış kaç isim var Fatih abi Adalı'nın listesinde?
Adalı'nın listesinde
Ya baktığın zaman
Hmm.
Sayın
deneyim anlamında.
Çok önemli.
Adalı bir, Hakan Daltaban iki, Murat Kılıç üç, ee, Özkan Arsever şeyde A Ş'de de onları da sayacak mıyız?
Hı hı.
A
Tabii tabii. Yani
Tabii tabii.
Ş'de dört, ee, Selahattin Solbey.
bir fiil görev yapmış.
Yani şu anda beş kişi gözüküyor.
Yüzde verdiğinde mesela yüzde yirmi beş.
yüzde yirmi beş.
Önemli bu çünkü.
Asilde.
Asil yedek fark etmiyor.
Asil için.
Bir de bu bir de şey kısmı var.
Ha.
Ee, Beşiktaş'ta son dönemde Çebi'nin e, aktif hale getirdiği e, yöneticilerin ısındırma turlarının yapıldığı A Ş yöneticiliği var.
Hı.
O A Ş yöneticiliğinde e, orada e, katkı sağlıyorlar, öğreniyorlar.
Pişiyorlar yani.
Sonra dernekte e, faydalanıyorlar. E, o yüzden yani Adalı'nın avantajı şu, çok yaklaşık on dört yıldır Beşiktaş siyasetin içerisinde. En önemli avantajı da e, tavrı ve tarzı nedeniyle yani çok sıcakkanlı birisidir. E, oturduğu yerde iz bırakır. Yani muhabbetidir. E, ve camianın birçok e, eski lideri e, ya da yöneticisi, başkanı Serdar Adalı'nın bu tavrından dolayı destek verir. Yani eğer birleştirme konusunda daha yapıcı bir hal alabilir. Camiadaki o gerilimi kaldırma konusunda daha yapıcı bir hal alabilir. Ama dediğim gibi e, avantajları, dezavantajları da var. E, Sayın e, yeri gelmişken Hüseyin Yücel'in de listesini müsaadenizle okuyalım ki bir haksızlık olmasın.
Tabii.
Onun listesinde de e, Sencer Sarp Aral, Caner Bingöl, Ahmet Budan. Ahmet Budan basketbola e, hizmet ediyor. O da kıymetli bir iş adamı. Cüneyt Çilingiroğlu kimse bilmez ama mali finans konularında çok iyidir mali müşavir noktasında. E, Fırat Fidan O da uzun yıllardır Beşiktaş'a hizmet eden tecrübeli isimlerden biri. Çeşitli görevlerde yer aldı. Ahmet Nur Çebi yönetiminde de vardı. Son Hasan Arat döneminde de A Ş kısmında devam etti. Onur Göçmez'i biliyorsunuz. O da yönetimdeydi. Deniz Güven yine A Ş, farklı konsepte bu Beşiktaş şey projesi vardı. App projesinin içindeki isimlerden biri. Aslı Üstünkaya, eski başkanlardan Mehmet Üstünkaya'nın kızı. Onu aldı. Mete Vardar'ı biliyorsunuz. Başkan, ikinci başkanın Mete Vardar olma ihtimali yüksek. Diğer tarafta da Hakan Daltaban ya da Murat Kılıç ikilisinden birisi ikinci başkan olur. Ondan sonra Adnan Sertaç Yazar var. Yedeklerde Sedat Akçadağ, Nazlı Ayaz, Latif Ayaz var. Beşiktaş'ın Seba döneminin önemli yöneticilerinden Ankara'dan e, Latif Ayaz abimiz vardır. Latif Ayaz'ın kızı Nazlı Ayaz. Ömer Küçük, Önder Yiğit, o da Diyarbakır'dan çok değerli bir iş adamı. Bu karşılıksız birkaç daire hediye etmişti Beşiktaş'a projeden. Ee, onun dışında e, yine e, dernek isimler de var. Diyeceğim o ki, tabii belki şöyle, daha önceki başkanların listelerine bakıldığımız zaman, iki başkan adayı da kusura bakmasın e, ama e, buradaki hepsi hepsi değerli, hepsi kısmetli.
Daha güçlü daha güçlü listeler gördük o anlamda.
Evet, daha güçlü listeler görüldü. Herkes önceleriyle kıyaslıyor. Yani ben şimdi tek tek Serdar Bilgili'nin, Süleyman abinin son listesini, Süleyman Seba'nın, e, Sayın e, Serdar Bilgili listesini, Demirören listesini, o bütün listeleri yazdığımız zaman e, yani, e, Serdar Bilgili listesinden dört tane, üç tane başkan çıktı. Kaç tane yönetici çıktı. Yani e, umarım bu bunlar da
Doğru.
Bunlardan da çıkar ya yani.
gelişirler. Bunlardan da ileride çıkar inşallah.
Şimdi tanımadan, etmeden, görmeden demeyelim.
Evet.
Aynen bunu ileriki yıllarda göreceğiz.
E, umarız olur.
Değil mi?
E, önemli olan buraya hizmet etmek için geliyorlar. E, yapıcı olmakta fayda var.
Beşiktaş'ın hayırlısı olsun diye.
Kırmak, dökmek, kötülemek, e, bir aşağıya çekmek, e, kusur aramak ararsan hepsinde size şöyle bir yirmi dakikalık program yaparım. Hepsinin de bir tek tek isim isim ama dediğim gibi hayırlı uğurlu olsun. E, hangisi e, camianın takdirini kazanırsa o e, kazanacak. Sadece buradaki yükte şu var. Sayın Adalı'ya yönelik bir destek şöyle. Geçmişte Beşiktaş için hapis yaptığı bir romantizmi her zaman vardır ve bundan dolayı birçok kongre üyesi Sayın Adalı'yı bu konuda e, sempatik bakan insanlar vardır. Bir de Sayın Hüseyin Yücel'in Hasan Arat'la ayrılış şekli, e, onun yönetiminde ikinci başkan olması, e, Hasan Arat eleştirilerinin taze olduğu için sanki onun devamı gibi algısı oluşturmaya çalıştığı için ki bundan en çok muzdarip olan Sayın Adalı'dır. Yani Fikret Orman döneminin son altı ayında görev almıştır. Onun devamı gibi gösterilmiştir. Sayın Çebi dönemindeki süreçlerden dolayı hep sıkıntı olmuştur. Şimdi de sanki Hüseyin Yücel her ne kadar Hasan Arat eleştirisi yapsa da birazcık sanki onun yönetiminde son bir yıldaki var, ikinci başkanı da olduğu için E, o hatalardan dolayı kongre üyeleri e, Sayın Hüseyin Yücel'i bu konuda şey yapabilir. E, tercihen zorlayabilir. Bu da artı yönleri, eksi yönleri olarak e, ortaya koymamız lazım. Ama iki adayın da projeleri çok önemliydi. Sayın, şimdi bir sponsorluklar açıklanacaktı, bilmiyorum açıklandı mı? Birisi e, isim vermek doğru olur mu olmaz mı? Ya da resmi ilişkisini açıklayabiliriz. E, Sayın Adalı'nın iki tane sponsorluk şey sektöründen, inşaat sektöründen olan Galatasaray'da Başakşehir'e destek veren bir firma.
Sektöründen bahsedebiliriz. Hangi sektör olduğunu.
Başka bir firmada iki tane sponsorluk yapılmış. Belki de bu program bitince e, açıklanır. Onu bekleyelim. Çünkü Beşiktaş A Ş e, hisseleri borsaya ait olduğu için resmileşmeden ben bunları evet. konuşarak manipüle yapmak istemem. Kendisi de açıkladığı için iki ismi, onun açıklaması daha doğru olur. E, Sayın Hüseyin Yücel'in de son hamlesini bekliyorum. Son açıklamasında böyle borçlarla ilgili vesaire bir hamle bekliyorum işin açıkçası. Bunları da aldıktan sonra kongre üyeleri pazar günü Sinan Erdem'e gidecekler. Benim buradan tek çağrım, demokrasinin yaşaması için Beşiktaşların e, sandığa gidip e, oy vermesi bence en makul olanıdır. Demokrasi budur. Ayrıca ben bir anket açmıştım sevgili Barış. E, dedim ki üç tane ihtimal yaptım. Birinci, kime verirsiniz oyu diye. E, Sayın işte duruyor Twitter adresimde. E, Serdal Adalı biraz önde çıktı. Üçüncü şık da boş oy. Yüzde on yedi boş oy. Bir şey ifade etmez ama e, iki adaya oy vermeyeceklerin sayısının yüzde onlar, on yedilerde olması, yüzde yirmilerde olması kongre üyelerine de bir yansıma olabilir.
Çok.
Yani bir, bir veridir. Yüzde yüz değildir ama gitmeyecek, kongre üyesine gelmeyecek. Yani bu insanlar boş oy vermek için gelenler olur. Yani beyaz oy, siyah oy, bir de atıyorum belki de kırmızı oy verecek.
Belki o boş oylarda kararsızlar da vardır.
Kararsızlar da olabilir. Kararsızlar genelde gitmez. Yani taraf olmayacaksa e, listeler, ama ben her zaman şundan yanayım. Demokrasiyi yaşatmak istiyorsanız, bir şeye sahip çıkmak istiyorsanız gideceksiniz. Orada oyunuzu arkasında duracaksınız. Beşiktaş'ta bugün e, üye sayısı elli bini geçti. E, otuz beş bine yakın üye sayısı var. Bugün on binin üzerine çıkması lazım. on binin altında kalırsa da e, mevcut bu beş aylık yönetimler için de çok güçlü bir e, hava olmaz.